Konuşabilirsiniz ya.
Ee,
Oo.
sen dağda hem kendin seslendiriyorsun değil mi?
Evet.
Söyleyip çekiyorsun. Gel, gel.
Çek bakalım çek.
Seslendirmesini de yapsan arkadaş. Gel beriye biraz.
Ne konuşalım diyelim, duralım duralım.
Evet Hakkı, horozlar ne yapıyor? Horozları bıraktın mı? Devam ediyor mu?
Ölmek var, dönmek yok bizim işimizde.
Ha, devam. Gene
Takılıyor.
Devam.
şeyde mi? İnşaatta mı duruyorlar horozlar? Mustafa iyi bakıyor mu bari horozlara?
Kendi gidiyor bakıyor.
Ha, e, Musti gitmiyor mu her gün?
Gider de güvenmiyor kimseye yani.
İki güne ben kendim gidiyorum.
E tabii öyle aslında yani hani herkes senin gibi bakmaz yani evet.
Mal beslersen öyle kendi bakacağım, bakmaz yani.
İki güne bir gidiyorum ya. Yani iki günden iki güne.
İyi aç kalmıyorlarsa.
Yok yok.
Olacak. E Naziye senin Efe uyumuş mu demek sen gidinceye kadar?
Tam vardık sırtını bez sokup dururlar. Yeni, yeni uyutmuşlar annesiyle ikisi.
Ha, yani. Ha. E zor mu uyuyor demek ki o zaman öyle.
Artık dedi ha. Zor uyuyor.
Ha.
Oynamak istiyor, şey yapıyor.
Ben de bakan.
Ne?
Bana derler gar Mehmet. Koca bir şey tepsi şişko değil mi katmış yanına koymuş yiyecek derler. Yok sen vallahi sizin şey balkonlarda pek yakın kız.
Hı hı. Demek o. Şu bir de sigarayı yakıyor. Can da tam cam açık ya. Ses olduğu gibi Can'a geliyor. Anne diyor şimdi kalkacağım şu kadına çok kızacağım. <laughs> Anladım geliyor. Mert saat kaç? Can yola çıktı mı? Daha çıkmamıştır hazırlık yapıyordur değil mi? on birde çıkacak daha.
Buradan. Kaçta git?
Sardık hayvanı. Biraz ağır ağır gitti Eşek değil, kalburcuların beygirleriydi.
Eşeğin var mıydı senin yoksa? Ha.
Artık sardım, aldım gittim. Cihan'a teslim ettim. Buradan da beygirin birine bindim.
Teşekkür ederim.
Geldim. Terzi Mustafa'nın yerine geldim. Beygirin biri ardından boşandı.
İndim gari, tuttum yine, ötekinin ağzına bağladım. Artık geldiydim, onlar da bir çölmek fasulye pişirmişler.
Bal akardı sanki o fasulyelerin içinden.
Ah, ottuk gari. Bir yere bir yedik. İşte.
Bir varmış bir yokmuş oldu her şey.
Eski, eski günlerin bir tadı var.
Evet, evet. Mis gibi pişerken kokardı.
Bir tadı var. Ha.
Şimdi ne piştiğini bile anlamıyoruz. Eskiden sokaktan geçerken ne piştiğini anlardık.
Öyle.
O bamya iri iri toplardık. Mahallede hep derdi Feride ablalar, Adalet yengeler, o deli Hadime vardı. Asiye sen pişir de biz yiyelim derlerdi. Gelirlerdi bizim eve hatırlarsan.
Yazın, yazın bamyanın irisi güzel olur.
Ben pişirirdim azıcık böyle. Evet. Ben gidip pazardan alayım diyorum şimdi, üşenmeyeyim de cuma pazarına.
Kışın da, kışın da ufak güzel.
Evet. İrisini böyle az pişireceksin. Çatalı batırıp batırıp böyle.
Ben öyle yaparım. Böyle o kadar pişirin tencerede. Bir köyünde bitiriyordu.
Pişirelim de yiyelim.
Böyle.
Hadi bugün ne pişirecek? Ha, ciğer yapacak sana.
Hepsi bitti, hepsi.
Yo yo pişirelim bir gün. Geleyim bir iki gün içinde de pişirelim bamya. İri bamya alayım. Pazardan iri bamya alayım da Sarıyar usulü pişireyim, yiyelim. Zehrenge de severmiş.
Yok gari bitti.
Nur aradı da Nur'un selamı var hepinize. dört beş gibi evde olurum dedi.
Aleykümselam. Hadi Allah kavuştursun.
Yoldayız dedi.
Ne zaman?
Güle güle gelsin.
Şimdi şimdi anne saat dört beş gibi evde olurum ikindine doğru dedi.
Güzel.
Gelsin ya.
Yoldayım şöyle mi?
Ha, yoldayız dedi.
İyi, güzel.
Demek ki yeni çıktılar daha yolda olduklarına göre.
Çünkü sen geleyim mi?
Valla.